Sevgili seyirciler, kim bilmez ki şu atasözü, komşu komşunun külüne muhtaçtır diye. Artık devir değişti. Sadece külü değil, dumanına da, ateşine de ve elbette ki derneğine de muhtaç. Şimdi bugün çok özel bir yerdeyiz, Beylikdüzü'nde. Uzun zamandır sosyal ilişkileri sosyal medyadan devam eden, kısa adı beykomder olan Beylikdüzü Komşular Derneği'nin hem genel olarak bugünkü toplantımıza bir göz atalım hem de dernek başkanımızla bir röportaj yapalım. Dernek başkanımız Osman Bey var. Osman Bey merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Osman Tezemir, 1977 İstanbul doğumluyum. 20 yıldır Beylikdüzü'nde ikamet ediyorum. Evliyim, iki çocuğum var.
Nereden çıktı bu fikir Osman Bey? Merak ettim doğrusu. Şimdi komşuları ben sosyal medyada ben de bir üyesi olarak takip ediyordum. Birbirinden güzel faaliyetlere imza atıyordunuz. Hadi gelin dernekleşelim mi dediniz bir gün?
Biz 2015 yılından beri sosyal medya üzerinden Beylikdüzü Komşuları platformu olarak birçok etkinlik yaptık. Bu etkinliklerin içinde Güneydoğu'ya yardımlar gibi faaliyetlerde bulunduk. Bu işin içine maddiyat girdiği için ileride farklı yerlere gitmesin diye dernekleştik. Resmi olmak istedik.
O zaman buradan tüm izleyicilerimize seslenelim. Komşuluk ilişkilerinin gelişmesi için, bir arada olmak için işte böyle güzel bir dernekleşme faaliyeti yapıyorlar. Buradan tüm insanlara, tüm vatandaşlarımıza seslenelim. Ya dernekleşsinler ya da birbirlerine gidip gelsinler çünkü komşuluk ilişkileri çok öldü.
Aynen. Şu anda aynı binada oturup birbirini tanımayan komşularımız var. Biz bunlara eğiliyoruz daha çok. Yaptığımız sosyal faaliyetlerle onları da yanımıza istiyoruz. Birlikte güçlüyüz diyoruz. Beylikdüzü'nde komşuluğu yaşayalım. 1990'lara geri dönelim. Herkes birbirine güvensin diyoruz.
İnşallah. O zaman bir de son olarak Osman Bey, bünyenizde şu an kaç üyeniz var? Hem sosyal medyadan hem de reel olarak.
Bizim Beylikdüzü Komşuları platformumuzda 14 bünye var. Ayrıca Beylikdüzü Komşuları Derneğimizde de şu anda 3 bünyemiz var.
Harika.
Ama resmi olarak dernek kayıtlarımıza yeni başladık biz. Platformdan ve dernekten komşularımızın da desteğini bekliyoruz derneğimize.
Yolunuz açık olsun diyelim Osman Bey. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bizler de LONCA MEDYA ailesi olarak yanınızdayız her zaman. Bireysel olarak da LONCA MEDYA olarak da. Sevgili seyirciler, ne kadar güzel bir faaliyete imza atmışlar. Ne mutlu ki bu güzel insanlara güzel ve hayırlı işler yapıyorlar. Ve böyle güzel iş yapanların da her daim yanındayız, destekçisiyiz. Yolunuz açık olsun beykomder. Sevgili seyirciler, biraz evvel de bahsettiğimiz gibi Beykomder'in açılışına birbirinden değerli sivil toplum kuruluşu başkanları katıldı ve onlara desteklerini açıkladılar. Bilgi birikimlerini, daha evvel yaşadıklarını, her şeylerini Beykomder'e aktarmak adına ve onlarla birlikte yol almak adına bugün ziyarete geldiler. Tıpkı yanında bulunan değerli başkanımız gibi Tansu Bey var yanımda ve Beylikdüzü Sakinleri Derneği Başkanı Tansu Bey burada. Tansu Bey, sizi ve derneğinizi biraz tanıyabilir miyiz?
Beylikdüzü Sakinleri Derneği yaklaşık 2,5 yıl önce kuruldu.
Biz Beylikdüzü'nde aidiyet adına böyle bir dernek kurma girişiminde bulunduk. Birçok etkinlikte bulunduk. İlçedeki birçok kurum bize bu konuda destek verdi. Teşekkür ediyoruz şimdiden kendilerine.
Hı hı. Eyvallah.
Artık biz İstanbul Sakinleri Derneği olarak yolumuza devam etmeyi düşünüyoruz. İlk projelerimizin arasında gıda bankacılığı var.
Oo, çok güzel.
Pilot ilçe olarak da Arnavutköy ilçesini seçtik.
Hı hı.
İlk başta orada kurmayı planlıyoruz inşallah başarabilirsek. Daha sonra da İstanbul'un diğer ilçelerinde yaymayı planlıyoruz.
Şahane.
Artık Beylikdüzü Sakinleri İstanbul Sakinleri Derneği olarak devam edecek.
Harika. Tansu Bey, yurt dışında sivil toplum kuruluşları oldukça önemli. Adeta hükümetin sağ kolu gibi. Ülkemizde de henüz daha kadri kıymeti bilinmemiş kurumlarımız. Buradan halkımıza bir mesaj vermek isterseniz STK'ları destekleme, üye olma adına neler söylemek istersiniz?
Evet. Sivil toplum kuruluşları bizim ülkemizde biraz siyasi tabanlı gidiyor olsa da biz o tandansla bir STK değiliz. Sadece özel aidiyetleri olan, özel çabaları olan insanlarla beraber hareket etmek istiyoruz. Bu minvalde STK'nın yürütülmesinden taraftarız. Çünkü böyle olduğunda daha büyük katma değerler çıktığını düşünüyoruz.
Hı hı.
Herkesin de böyle yapmasını istiyoruz.
Harika. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. O zaman bundan sonra hem sizin hem Beykomder'in yolu açık olsun diyelim. Tansu Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, çok güzel bir işin arefesindeyiz şu anda. Beykomder olarak bugün ciddi anlamda faaliyetlerine başlıyorlar ve birinci genel kurul toplantısındalar. Ve önümüzdeki günlerde dernek binasına taşınacaklar. Tabii ki dernek olarak çok güzel faaliyetlerle yola çıktılar ama başka dernekler var ki böyle güzel bir derneği desteklemeye gelmişler. Yanımızda Beylikdüzü Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Başkanı Cengiz Bey var. Cengiz Bey merhabalar.
Merhabalar.
Yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Şimdi hepimize hayırlı olsun. Malum öyle bir kültürde büyüdük ki komşu komşunun külüne muhtaçtır dedik.
Aynen, aynen. Çok güzel.
Siz de bir STK başkanı olarak bugünkü derneğimizi desteklemeye geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle arkadaşları tebrik ediyorum, kutluyorum. Gerçekten güzel bir dernek ortaya çıktılar. Daha önce sosyal medyadan örgütlenip platform adı altında çalışıyorlardı Beylikdüzü için. Sonra dernekleşme aşaması oldu. Bu da birinci kongrelere yapılıyor. Biz Beylikdüzü'ndeki bir sivil toplum kuruluşu olarak, onun başkanı olarak destek vermek amacıyla geldik. Çünkü güzel insanlar var, değerli insanlar var. İçinde esnaf arkadaşlarımız da var, dostlarımız da var.
Harika.
Yaptıkları çalışmalarda esnafımızı da unutmayan bir örgütlenme biçimi arkadaşlarımız.
Şahane.
Osman Bey'e, değerli ekibine, görev alacak olan tüm arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Hı hı.
Yanlarında olacağız, destekçisi olacağız. Gelişiminin önündeki engelleri kaldırmak adına da elimizden gerekeni yapacağız.
Hı hı.
Çünkü sonuçta Beylikdüzü'ne hizmet eden bir dernek, bir sivil toplum kuruluşu.
Değil mi?
Bizim de destek vermemiz en azından komşuluk ilişkileri içinde gerekli olan bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Harika. Değil mi?
Aslında bizim firma Lonca olarak sizinle de çok ilintili Cengiz Bey.
Aynen, aynen.
Lonca malum esnaf yardımlaşma ve kendi aralarındaki uhuvveti, yardımlaşmayı, dayanışmayı arttırmak için Osmanlı döneminde kurulmuş bir esnaf teşkilatı.
Aynen. Dayanışmayı, evet. Evet, evet.
Sizde de esnafların şu anki dayanışma ruhu nasıl acaba? Onu merak ettim doğrusu.
Tabii ki geçmişteki o günleri arıyoruz hepimiz. Yani kitaplara baktığımızda, yayınlara baktığımızda güzel bir örgütlenme biçimi kurulmuş. Kaidenin olmadığı, sözle daha çok örgütlenmenin olduğu Ahi Evran Teşkilatı'nın kuruldu.
Hı hı.
Bizim de Beylikdüzü'nde bunu geleneksel olarak andığımız, sizin de yanımızda bulunduğumuz, sponsorumuz olduğunuz, iletişim ve basın sponsoru olduğumuz bir Lonca ismi var.
Hı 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 hı. Eyvallah. <chuckles>
Gerçekten sevdiğimiz bir isim, değer verdiğim bir isim, bizi temsil eden bir isim.
Hı hı.
Bu güzel bir durum.
Hı hı.
Bizim esnaf açımızdan da şu andaki dayanışmamız mesleki örgütlenmeleri içinde mevcut olmakta, odalar, dernekler vasıtasıyla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama zor bir dönemden geçiyoruz.
Evet, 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 evet.
İnsanlar olarak, millet olarak, halk olarak hepimiz zor bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
İnsani ilişkilerimiz
Ekonomik anlamda aynen bir destek oldu mu bu süreçte?
olmadı dersek inkar etmiş oluruz.
Hı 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 hı.
Yanlış olur. Oldu ama olan destek, dayanışma yeterli gelmedi.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani mevcut kurallar içinde verilen desteğin toplumda ve ekonomik sistem içinde karşılığı yok.
Hı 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 hı.
Yani cüzi bedeller, cüzi şeyler, kira durumlarını, ekonomik sirkülasyon içindeki gerçekliği bilen insanlar olarak bu şey olmadı ama açılması, piyasaların açılması, iş kuruluşlarımızın açılması bizim için önemli olan buydu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı. Yavaş yavaş toparlanma süreci değil mi? Hı hı.
O yerine geldi. Aşılanma da daha hızlanırsa bir an önce bu şeyden de kurtulmuş oluruz. Bu durumdan da kurtulmuş oluruz.
Harika, inşallah, inşallah. O zaman diyelim ki birlikteliğimiz daim olsun hem esnafımız hem de komşularımız.
Biz inşallah sivil toplumda basın olarak da esnafın gönlündesiniz. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür. Çok değerli bir derneğin açılışındayız. Şahane bir birliktelik var. Komşular artık adeta 90'lara döner gibi o birlikteliğin, dayanışmanın örneğini sergiliyorlar. Elbette ki yanlarında da birbirinden değerli sivil toplum kuruluşları var. Onlar da Beykomder'e destek için gelmişler. Yanımda çok değerli bir isim var. Beylikdüzü Kent Konseyi Başkanı değerli hanımefendi var. Kendisini sizler için tanımak isteriz. Efendim hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz mekanımıza.
Başkanım sizi biraz tanıyalım mı? <chuckles> Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ben Beylikdüzü Kent Konseyi Başkanı Elif Necla Türkoğlu. Bugün bir yeni derneğimizin çok heyecanlı, çok aktif, sosyal medyada da çok sevinçle takip ettiğim bir derneğimizin genel kuruluna ev sahipliği yapıyoruz burada.
Hı hı. Harika, harika. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Çok mutlu olduk. Buraya geldiler.
Ne kadar güzel.
Konseyimizin de üyesi oldular sağ olsunlar.
Harika, harika.
Bundan sonra kendileriyle birlikte güzel işler yapacağımıza, birlikte güzel yol alacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Her birisini tanıyorum, seviyorum.
İnşallah, inşallah.
Zaman zaman da geliyorlar.
İnşallah. Hı hı.
Birlikteliklerimiz proje bazında bundan sonra devam edecek.
Devam etsin diyelim. Peki,
Beylikdüzü'ne Hayırlı olsun Beylikdüzü komşuları.
Amin, amin inşallah. Peki başkanım, Kent Konseyi kaç yıl oldu kurulalı sizin dernek?
Kent Konseyi çok 2005'ten bu yana da benim şeyim yani konsey başkanlığım 2014 Aralık'ta başladı.
Yani bir iki... Hmm.
Yaklaşık 7 yıldır devam ediyor.
Hı hı hı.
İşte bu süreç tabii pandemi sürecinde bir aktif hale gelemedik ama bundan sonra yasakların kalkmasıyla yeni mekanımızda, burası da tam yasaklar pandemi sürecinin ortasında oldu.
Hı hı hı. Umarım. İnşallah, inşallah. Değil mi?
Yeni mekanımızda çok güzel çalışmalar yapacağız. Bütün sivil toplum derneklerimizle birlikte güzel çalışmalara imza atacağız.
Hı hı. Beylikdüzümüz için değil mi? Güzel işler.
Önemli olan Beylikdüzü için iyi şeyler yapabilmek.
Harika.
Bunu el birliğiyle başaracağımızı, burada huzur, barış içinde sevgi dolu bir yaşamı hep beraber inşa edeceğimizi biliyorum.
Yolunuz açık olsun başkanım.
İnanıyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Sizin o engin deneyimlerinizi eminim ki Beykomder'e de aktaracaktır başkanım. Kendilerine bugün bizleri yalnız bıraktığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Var.